Sevgili gençler merhaba. AYT tarih konuları soru çözümünde sizlerle beraberiz. Gelsin bakalım sorularımız. Aşağıdakilerden hangisi 1838'de İngiltere ile yapılan Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nın sonuçlarından biri olduğu söylenebilir? İrad-ı Cedid Hazinesi'nin kurulması, Esam senetlerinin yürürlüğe konması, ithalat ürün miktarının artması, müsaade uygulamasına son verilmesi, Düyun Umumi İdaresi'nin kurulması. Evet gençler, 1838 Balta Limanı Ticaret Antlaşması 2. Mahmut döneminde ki özellikle Mısır meselesi devam ederken Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın biliyorsunuz isyanı vardır, Mısır valisi. İngiltere'nin desteğini almak amacıyla İngiltere'yle yapılan bir antlaşmadır ki bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin aleyhine olmuştur. Hükümlerine baktığınız zaman ki Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiştir. Osmanlı ekonomisi Batı ile rekabet edemeyecek bir duruma kadar gelmiştir. Dolayısıyla baktığınızda antlaşmanın hükümleri içerisinde İngiltere pek çok ayrıcalık tanınmıştır. Gümrük vergileri düşürülmüştür. Ham madde kaynaklarının dışarıya çıkması, kolayca çıkmasının imkanı sağlanmıştır. Ve ithalatın önü açılmıştır. Dolayısıyla Osmanlı pazarlarını Avrupalı ülkelerin ürettiği ürünler kaplamaya başlamıştır ve yerli tüccar rekabet edemez duruma gelmiştir. Dolayısıyla baktığımızda müsaadele uygulamasına son verilmesi biliyorsunuz 2. Mahmut dönemindedir. Fakat bununla ilgisi yoktur. Düyun İdaresi'nin kurulması ki 1881 yılında 2. Abdülhamit dönemindedir. Osmanlı ekonomisini dışa bağımlı hale getirmiştir fakat bununla ilgili değildir. Esam senetlerinin yürürlüğe konması ki Osmanlı Devleti'nin özellikle 3. Mustafa döneminde iç borçlanmaya gittiği bir uygulamadır. Değildir gelir artırmak amacına yönelik. İrad-ı Cedid Hazinesi'nin kurulması ki 3. Selim döneminde kurulan Nizam Cedid ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kurulan çoklu hazine sistemine geçişi göstertiyor. İthal ürün miktarının artması söylenebilir. Bir önce söylediğimiz gibi Osmanlı ülkesi açık pazar konumuna gelmiş. Avrupalı ürünler Osmanlı pazarına çok rahat bir şekilde girmiştir. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet gençler, bir diğer sorumuza bakalım. 18. yüzyılda İngiltere'de başlayan sanayi devriminin gelişmelerinden hangilerinin ortaya çıkmasına neden olduğu söylenebilir? Sendikal faaliyetlerin başlaması, ham madde ve pazar arayışı, ulus devletlerin kurulması, işçi sınıfının ortaya çıkması. Evet gençler, biliyorsunuz 1765'ten itibaren biz İngiltere sanayi devriminin gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle buhar gücünün kullanılması, dokuma sektöründe sanayi devriminin gerçekleşmesi İngiltere'den sonra diğer Avrupa ülkelerine de sıçramıştır. Dolayısıyla makineleşme ve sanayileşme ile birlikte biliyorsunuz üretim şekli, üretim faaliyetleri, üretimin aktörleri değişmeye başlamış. Devletler politikalarını buna göre şekillendirmeye başlamışlardır. Dolayısıyla baktığımızda öncüllere yeni bir sınıf ortaya çıkmış, işçi sınıfı ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla işçi sınıfının haklarını korumak, savunmak amacıyla sendikal faaliyetler başlamıştır. Üretim miktarı arttığı için artan üretimin pazar bulması gerekiyor. Ham madde ve pazar ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Kaynak da bulmanız gerekiyor. Ancak ulus devletlerin kurulması biliyorsunuz sanayi devrimiyle ilgili değildir. Özellikle 1789 yılında Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan milliyetçilik akımıyla birliktedir. Yani 19. yüzyıldan itibaren ulus devletler ne yapacaktır? Ortaya çıkmaya başlayacaktır ağırlıklı olarak. Hatta bunun ilk örneğinde biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulması, İngiltere'ye karşı bağımsızlık mücadelesi veren Amerika'nın kurulmasıdır. Ki hatta bu Fransız İhtilali'nde ilham olmuştur. Doğru cevabımız 1, 2 ve 4, yani E seçeneğimiz. Evet gençler, bir diğer sorumuza bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla milli iktisat politikasını uygulamaya koyan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? İttihat ve Terakki Cemiyeti, Galata Bankerleri, Duyun Umumi İdaresi, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Loncalar. Evet gençler, Birinci Dünya Savaşı başladığında biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde iktidarda bulunan kimdir? İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir. Dolayısıyla İttihat ve Terakki Cemiyeti ne yapmıştır? Milli iktisat politikasını uygulamaya koymuştur. Çünkü Osmanlılar daha önce biliyorsunuz Osmanlıcılık politikasını izlemişler. Fakat Osmanlıcılık politikası tutmamıştır. Özellikle azınlık uluslarının bağımsızlık düşüncesiyle ayaklanmaları ne yapmıştır? Bu politikanın değişmesine neden olmuştur. Dolayısıyla Türkçülük politikası ön plana çıkmıştır ki İttihat Terakki Türkçülük politikasını benimsemiştir. Buna bağlı olarak da ne yapmıştır? Ekonomik model olarak da milli iktisat politikasını uygulamaya koymuştur. Yani yerli bir tüccar sınıfı yaratma, yerli sermayeyi güçlendirme noktasında ne yapılmıştır? Hamleler yapılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneği, İttihat ve Terakki Cemiyeti. Evet gençler, bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının daralmasına bağlı olarak Müslüman nüfusun toplam nüfus içindeki oranının artmasında gibi durumlardan hangileri etkili olmuştur? Evet gençler, biliyorsunuz 19. yüzyılda yaşanan değişimler, özellikle siyasi ve askerindeki gelişmeler, Osmanlı'nın toprak kayıpları dolayısıyla toplum yapısını, nüfus yapısını ne yapmıştır? Değiştirmiştir. Baktığımızda öncülerimize sağlık alanında olumlu gelişmelerin yaşanması, gayrimüslim nüfusun yaşadığı toprakların kaybedilmesi, kırsaldan şehirlere göçün yaşanması gibi durumlardan hangileri etkili olmuştur? Dikkat edin, Müslüman nüfusun toplam nüfus içerisindeki oranın artmasında. Sağlık her iki grup içinde, gayrimüslimler içinde, Müslümanlar içinde geçerlidir. Dolayısıyla bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Gayrimüslim nüfusun yaşadığı toprakların kaybedilmesi, evet bu toprakların elden çıkması, hatta buradaki Müslüman nüfusun da biliyorsunuz İstanbul ve Anadolu'ya göç etmesi Müslüman nüfusunun oranının artmasına ne yapmıştır? Etki etmiştir. Dolayısıyla bu etkilidir. Kırsaldan şehre göçün yaşanması, kırsaldan şehre göç edilmesi biliyorsunuz nüfus oranı değişimine sebep olmamaktadır. Bu yatay hareketliliktir. Yani bir bölgeden başka bir bölgeye göç ediyorsunuz. Dolayısıyla etkili olan sadece B seçeneği, yalnız 2'dir. Evet gençler, bir diğer sorumuza bakalım. 18. yüzyılda Batı Avrupa'da kullanmaya başlanan ve halkın düşüncesi anlamına gelen kamuoyu kavramı ilk kez hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Almanya, Fransa, İngiltere, Rusya, İspanya. Evet gençler, özellikle 18. yüzyıldan itibaren değişen toplum devlet ilişkileri, toplum yapısı ve gelişmeler devletleri bir takım politikalar oluşturmaya yöneltmiştir ve bu dönemde halkın düşüncesi ya da halkın tavrı, kamuoyu kavramı ortaya çıkmıştır ki bu kavram ilk defa İngiltere'de ortaya çıkıyor.
Ki halkın düşüncesi kavramı. Daha sonra Fransa'da bu toplumun tavrı olarak nitelendiriliyor. Hatta bunu ilk kullanan Jean-Jacques Rousseau oluyor. Bizde de umumu efkari olarak adlandırılmıştır. Ki özellikle kahvehaneler, salonlar halkın düşüncesinin tavrının oluşmasında çok etkili olmuştur. Ki buradan pek çok kesimden insanlar bir arada oturup sohbet etmişler ve bir kamuoyu oluşmuştur. Osmanlı Devleti de biliyorsunuz kamuoyu oluşturmaya yönelik çalışmalarda bulunmuştur. Hatta bu amaçla gazete çıkartmıştır. Ki ilk resmi gazete Takvim-i Vekayı biliyorsunuz 2. Mahmut döneminde çıkartılıyor. Doğru cevabımız İngiltere C seçeneği. Evet gençler, bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda taşradan göçenlerin artması üzerine İstanbul'a giriş ve yerleşimi denetim altına almak amacıyla aşağıdaki uygulamalardan hangisi başlatılmıştır? Çift bozan vergisi, mürur tezkeresi, millet sistemi, teşviki sanayi, Muharrem Kararnamesi. Evet gençler, özellikle biz 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin nüfus hareketlerinde büyük bir hareketlenme görüyoruz ki bu dönemde özellikle İstanbul bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Zaten İstanbul biliyorsunuz önemli bir ticaret merkezidir, devletin başkentidir, bir kültür şehridir. Dolayısıyla bu dönemde özellikle Anadolu'dan ve Balkanlardan biliyorsunuz İstanbul çok fazla göç almıştır. İstanbul'a bu göçün önüne geçmek amacıyla İstanbul'a giriş çıkışlar ve İstanbul'a yerleşim denetim altına alınmaya çalışılmıştır. Bunun için de bir çeşit iç pasaport olan, pasaport uygulaması olan mürur tezkeresi uygulamasına geçilmiştir. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Çift bozan vergisi biliyorsunuz toprağın ekmeğin köylüden alınan vergiydi. Millet sistemi Osmanlı Devleti'nin toplumsal barışı sağlamak ve toplum bir arada tutmak için uygulanmış olduğu bir sistemdi. Teşviki Sanayi Kanunu özellikle İttihat Terakki döneminde uygulanan milli iktisat politikası çerçevesinde biliyorsunuz sanayi teşvik edilmeye çalışılmıştır. Yerli tüccar sınıfı oluşturulmaya çalışılmıştır. Hatta biliyorsunuz Cumhuriyet döneminde de bu uygulanmıştır. Muharrem Kararnamesi de Batılı devletlerin biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nden alacaklarını tahsil etmek amacıyla kurmuş oldukları Düyun İdaresi doğrultusunda yayınlanan kararnamedir. Doğru cevabımız B seçeneği, mürur tezkeresi.